Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Ben eczanenize geldim, kapalı. Benim derhal ilaç almam lazım.
Nedir rahatsızlık?
Rahatsızlığım ne? Ya bende aşırı sinir var. Sakinleştiriciye ihtiyacım var.
Hadi kardeşim hadi, öyle saçma sapan şey için eczane mi açılır şimdi?
Ya kardeşim sen açıyor musun şu dükkanı, açmıyor musun şimdi?
Ne bağırıyorsun be? Kimsin sen?
Ben kimim? Ben kimim? Ben vali, Faruk Yazıcı. Sen şimdi bu dükkanı açıyor musun, açmıyor musun kardeşim?
Tamam, hemen açıyorum efendim.
Güzel. Bekliyorum ben seni.
Efendim?
Çilingirci Rüstem mi?
Evet benim.
Rüstem. Kardeşim ben dışarıda kaldım. Kapıyı açmam lazım.
Bugün çalışmıyoruz kardeşim.
Ya çilingirciye ihtiyacım var kardeşim. Dışarıda kaldım diyorum sana. Sen açıyor musun bu dükkanı?
İyi de sen kimsin kardeşim?
Ben kimim? Ya kardeşim herkes de bu soruyu soruyor bana. Sen kimsin, sen kimsin? Ben vali kardeşim, vali. Faruk Yazıcı.
Aa, e, tamam efendim, hemen geliyorum.
Bekliyorum seni burada.
Tamam, hemen geliyorum efendim.
Hadi bakalım. Hadi, hadi. Artık müdürüm. Faturayı emniyete keseceğiz anlaşılan.
Efendim?
Kardeşim, benim acil taze süte ihtiyacım var. He, taze süte.
İki yakın koruma adamı alanda karşılamışlar. Beyto'ya göre iş zor.
Yapacak mı, yapmayacak mı?
Destek lazım.
Aklına gelen bir şey?
Fazla bulaşmayalım derim. Uslu çocuk imajının sarsılması işimize gelmez.
Brüksel'le temas kuralım.
Tamam. Mahkeme celbi mi?
Yarınki velayet duruşması.
Katılacak mısın?
Nasılsınız Sırma Hanım? Keyfiniz biraz böyle yerine geldi mi?
Bilmiyorum ya Erdal. Şaşırdım ne diyeceğimi.
Bak yarın mahkemeye çıkacağız.
Hı hı.
Biri densizlik etmeye kalkarsa, yani böyle iffetine leke sürmek gibi, aha diyeceksin. Bunu sokacaksın gözüne. Başın dik duracaksın böyle hakimin karşısında Sırma. Böyle dimdik duracaksın. Anladın mı benim canım?
Hı hı.
Nikah kıyılınca, yani benden evlenince, yavanla işte, İlle karı koca olmak icap etmez. Akşam olur, sen kendi evine, ben kendi evime.
Hep bu kadar iyi miydin sen Erdal? Hı?
Ya gel gidelim. O evraklara dikkat et ha.
Merhaba Sayın Valim.
Celal, saat kaç?
Buyurun Sayın Valim. On bir buçuk Sayın Valim.
On bir buçuk.
Buyurun efendim. Kusura bakmayın efendim ama bizi de anlayın lütfen.
Ya kardeşim siz de anlayın ya. Siz de anlayın. Sizi dükkanınızdan kovdular, ekmek teknenizden kovdular ya. Gidip evlerinize sığındınız siz. Yarın evinizden de kovarlarsa nereye sığınacaksınız? Komşunun evine mi? Ya komşuyu da kovarlarsa? Ya bir gün sizi sürgün etmeye kalkarlarsa bu ülkeden o zaman ne yapacaksınız kardeşim ha?
Hayır efendim.
Hayır. Ne hayır ya? Diyeceksin ki o kadar uzun boylu değil. Çekeriz çizmeleri dağlara çıkarız öyle mi? Dövüşürüz öyle mi? Bunu mu diyeceksin?
Evet efendim, gerekirse.
Ya kardeşim o kadar cesaretin varsa dövüşmek için dayak yemeyi bekleme. Vaktinde dövüş. Dövüş gibi işe yarasın. Şimdi ver oradan bana biraz vitamin. A'sından, B'sinden, C'sinden, D'sinden ver işte ver.
Peki efendim.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler efendim. Hadi. İyi günler. Baş üstüne müdürüm.
İkiniz burada kalın.
Celal.
Buyurun efendim.
Hazır dükkanlar açılmışken şu Melek Hanım'ın siparişlerini bir toparlasak mı ha Celal?
İyi olur Sayın Valim.
İyi olur. Tabii iyi olur. İyi olur. Hayırlı işler arkadaşlar.
Ha. Aklımdayken arkadaşlar. Bakarsınız bir eksik noksan çıkar veya unuttuğumuz bir şeyler. Her an dönebilirim. Ha, bu aklınızda bulunsun. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ya söyle müdürüm, söyle, içinde kalmasın. Söyle.
Vallahi sayın valim, korkarım esnaf bu gece dükkanında yatacak.
Aman müdürüm, ağzını hayra aç. Sakın ha, sakın. Zaten adımız çıkmış despot valiye.
Nerede kaldın?
Bak bak, bir de sitem ha.
Hadi çıkalım buradan.
Ne yapacağız Tekin Bey? Sizinle nasıl başa çıkacağız, bir fikriniz var mı?
Hmm, çok üzgünüm müdür bey. Bilhassa sayın valimize karşı. Her defasında buraya kadar.
Aç şunu.
Karşı taraf şikayetini geri aldı mı?
Hayır efendim. Adamın dudağı patlamış ve kaşı yarılmış. Dikiş attılar.
Eğer şikayetini geri almayı düşünürse söyleyin, sakın öyle bir aptallık yapmasın.
Merak etmeyin efendim.
Hmm. Hadi gidip şu nehir banyosunu bir an önce yapalım.
Nehir banyosu mu?
Bu sayın valimle benim aramda bir tür özel...
Ritüel.
Bir ritüel, evet.
İyi akşamlar müdürüm.
Size de efendim. Sabah dokuzda savcılıkta Tekin Bey.
Bana güvenebilirsiniz.
Bu ne ya?
Gözün aydın Tekin. Bir davan daha oldu.
Ya. Ne demezsin?
Sen var ya, bu kafayla gidersen köprü biter, senin davalar bitmez.
Ağzını ayrı aç. Kardeşim nedir bu müfettişlerden çektiğim benim?
Sen bir de bana sor onu.
Neyini soracağım? Seninkini de gördük. Allah'ın dallaması. Çaksana kafayı, ne bekliyorsun?
Çakamam Tekin, çakamam. Ben valiyim.
Sizinki de hayat mı be? İstediğin adamı şöyle evire çevire dövemeyeceksin. <laughs> Sonra neymiş vali? Hadi ya. Allah. Leyla. Kapalı.
Tekin. Sen yanmışsın aslanım. Yanmışsın.
Vali geç kalır mı?
Gelir şimdi gelir. Aha geldi.
Piyade er Muhsin Güllübal.
Vali Faruk Yazıcı. Hoş gelmişsin dedem, hayırdır?
Albay Tarık'ı pusuya düşürdüler, şehit ettiler. Bize de bir ateş düştü. Duramadım yerimde. Dağdadır bizim köy. Bakırca'dan gelirim. Kar yolları kapamasa daha erken vardım ama...
Hadi dedem, bir rahat ettirelim seni, sonra bakarız derdinin çaresine. Buyur odama geçelim dedem.
Yoktur bir derdim. Sana bir emanetim var. Onu vermeye geldim.
Ne emaneti dedem?
Bu dua senindir. Rahmetli babam ben Kore'ye giderken iliştirmişti gömleğime. Cephede ne mermiler, ne gülleler düştü üstümüze. Her yandan üstümüze vızır vızır kurşun yaktılar. Nice arkadaşım şehadet şerbeti içti. Allah büyük ya, burnum kanamadan döndüm toprağıma.
Ama dedem bu sana verilmiş.
Bunu takıver Vali Bey. Sonra da hiç korkma. Münafıklar isterse sürüyle gelsin üstüne.
Ama dedem bu dua sana yazılmış.
Bizim cenk yaşımız geçmiş artık. Ömür de sana, dua da sana oğlum. Hadi Allah'a emanet ol.
Veysel.
Nereye dedeciğim, nereye? Bizde adettir. Misafir çorbasını içmeden gitmez.
Dünyanın yolunu gelmişim kızım. Vali beyime derdimi dökmeden hiçbir kuvvet atamaz beni buradan.
Ablacığım niye atalım seni? Vali Bey'in misafirleri var. Misafirler gitsin, görüştüreceğim.
Esra mı? Söz mü?
Vallahi söz. Sen dinlen azıcık, ben bir çay söyleyeyim sana.
Hey söyle bakalım. Söz verdin ama ha.
Olası risklere karşı size eşlik edecek bir güvenlik birimi hazırladık mister Howard.
No, no. Buna hiç gerek yok Sayın Valim.
Ya emin misiniz?
Evet, kesinlikle. Israr ediyorum. Biz daha serbest, daha özgür olmak istiyoruz. Understand?
Daha özgür. Yes yes, mister John Lee. I understood. Buyurun.
Thank you. Sağ olun.
Alo. Araçlar yola çıktı.
Bu iş de bitti Veysel. Bir de şunu şöyle şehirden bir uğurlasak. Veysel, Bayram'ın oğlunu atlamayalım. O da Erdal'la Elmas'ın başına kaldı.
Abla bir hadi söz verdim durduracağım diye. Hadi kalk.
Gıda, sağlık ne varsa yapın, ne
Vali Bey.
Başüstüne Sayın Valim.
gerekiyorsa Veysel. Buyur bacım.
Bir dur beyim.
Tamam Nevin, sen gidebilirsin.
Bir maruzatım var.
Söyle bacım söyle.
Benim kız ellerinden öper. Adı Emine.
Allah bağışlasın. Ee?
Heh, babası olacak herif. Boynu altında kalsın. Adı Recep. Aldı kız okuldan göndermiyor.
Yok ya.
Ha?
Sebep?
Domuzluğundan. Dedim şikayet edeceğim seni valiye.
Hah.
Dedi vali mali tanımam ben.
Yapma ya.
He? He?
Nevin. Fatma bacının adresini al bakalım. Bir ara ben gidip...
Yok öyle sallamaca beyim. Hemen şimdi gidip bakacağız.
Tamam Nevin tamam. Ya bacım ben sallamıyorum. Halledeceğiz. Söz.
Neyi halledeceksin? Kıyamet kadar iş başında. Aha gördük. Bir sürü adam gelmiş insan hakları diye. Onlara bir güzel ağırlamışsın. Emine'min hakkı ne olacak beyim? Okuma hakkı. Benim kızım insan değil midir?
Yani Fatma bacı. Devletin valisine kafa tuttuğun kadar evde kocana kafa tutsan bu iş şimdiye çözülmüştü ya.
Valiye kafa tutmak kolay beyim. Vali adam dövmez etmez.
Yapma ya. Hadi bakalım hadi Fatma bacı yürü gidiyoruz. Şu Recep Bey'i yerinde bir teftiş edelim.
Allah razı olsun beyim.
Sen otur Celal. Senin adam hangisi bunlardan?
Aha budur.
Aç şu camı Celal. Recep, hele gel şöyle bir gel.
Buyur beyim.
Geç bakalım şöyle arka tarafa. Bacım hangi taraftan?
Aha şu karşıdan.
Yürü Celal.
Ben de isterim kızım okusun vali bey. İstemem mi? Ama yok işte köyde okul, kasabada. Sabahın köründe gidiyorlar. Hadi gidiş neyse, geliş ezan vakti, akşam karanlığı.
Ya Recep, diğerleri nasıl okuyor peki?
Diğerlerinden bana ne beyim? Yollar iti uğursuz dolu. Geçen de muhtarın kızına saldırmışlar dönüşte. Yavrucak zor kurtarmış kendini.
Bir iskemle al gel buraya.
Ne yapayım? Bir tanecik kızım var beyim, Allah vermemiş başka. Onu da kurda kuşa yem mi edeyim? Okuyup heba olacağına varsın cahil kalsın. Ama gözümün önünde kalsın.
Şimdi Recep, gel seninle bir anlaşma yapalım. Şu benim cip var ya gördüğün. Her sabah kızını alacak evden okula bırakacak. Akşamları da alıp eve getirecek. Kabul mü?
Aman estağfurullah beyim, ne haddimize.
Ya bırak Recep şimdi ya estağfurullah falan. Evet mi hayır mı kardeşim? Sen kızını devlete de mi emanet etmeyeceksin ha?
Olur mu beyim, haşa.
Güzel. Hadi kızım git sen de üniformanı giy gel. Hadi kızım hadi.
Hı hı.
Recep, diğer konu. O ellerin bir daha bacıma kalkarsa o parmaklarının hepsi tek tek kırılır. Anlaşılmayan bir şey var mı Recep? Güzel. Kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Valim.
Bu iş böyle olmaz Veysel. Ya saat ondan beri halk ekmek kuyruğunda.
Maalesef Sayın Valim.
Başkanla konuşalım bu işi.
Tabii efendim.
Amca boyayayım mı?
Sen nereden çıktın?
Çamur olmuş amca, boyayayım.
İyi hadi bakalım boya. Ver bakayım şuradan terlikleri.
Ah.
Heh. Aferin. Adın ne senin?
Ali.
Ali. Ali. Al bakalım.
Sen vali misin amca?
He, ne olacak?
Hiç.
Ali, senin baban ne iş yapıyor?
Ticaretle uğraşıyor vali amca.
Ticaretle. Ne ticaretiymiş bakayım bu?
Balon ticareti.
Balon. Nerede baba?
İki sokak ötede.
Aç mısın? Aç mısın bakayım?
Hı hı, açım.
Celal.
Buyurun efendim.
Babasını al gel, bir tane de ekmek al gel.
Anlaşıldı efendim.
Bak Ali güzel boya ha. Güzel güzel boya.
Aferin Ali. Sen biliyorsun bak bu işi ha. Ver bakalım.
Baba.
Ha.
Beyim, beyim buyurun.
Dur ya, yavaş. Ne bu telaş?
Beyim affet, bir eşeklik mi etti bizim oğlan?
Yok yok, bir sorun yok. Anlaştık biz Ali ile. Değil mi Ali? Evet Ali. Al bakalım.
Bozuğum yok ama vali amca.
Para senin Ali.
Ama bu çok fazla.
Para boya için değil be Ali. Ben senin bu boya sandığını satın aldım. Al bakalım Ali, bu senin. Hadi bakalım.
Tamam, al şunu.
Celal yüklen bakalım sandığı.
Anlaşıldı efendim. Hadi.
Dökmeden, saçmadan Celal.
Tamam
Sakin, dikkatli, tamam.
Dokuma atölyesi açmak istiyoruz kadın mahkumlara. Adalet Bakanlığı'na yazdık ödenek için. Ama daha cevap gelmedi.
Ne kadar oldu yazalı?
Sekiz ay.
Ya gelmiş işte cevap savcı bey. Daha ne desin adamlar ya? Öyle değil mi Veysel?
Öyle efendim.
Sen nasılsın?
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Bakın kim var orada.
Nasılsın oğlum? İyi misin?
Ey Yaman'ım, sen nasılsın?
Bahsettiğim vali bu mu?
Evet, bu.
Şu adamın suçu ne?
Nasılsın oğlum, iyi misin?
Ey Yaman'ım, sen nasılsın?
Silahla adam yaralama. Kan davasında.
Yaşlı kadın.
Annesi.
Sen nasılsın?
Ya nedir bu müdür? Ha?
Nasılsın oğlum, iyi misin?
Ey Yaman'ım, sen nasılsın?
Beyler size bir şey sordum ya.
Efendim biz...
Sayın Valim, galiba kadın Türkçe bilmiyor.
Nasılsın oğlum, iyi misin?
Doğru mu bu?
Evet efendim.
Sen nasılsın?
Doğru.
Nasılsın oğlum, iyi misin?
Ya niye kendi dillerinde konuşmuyorlar bunlar?
Efendim biz güvenlik gerekçesiyle...
Yasakladınız. Yani sizler kafa kafaya verdiniz ve dediniz ki... Anaoğul kendi dillerinde hasret giderince bu devlet ayakta kalmaz. Çöker. Öyle mi? Ya bu kadıncağıza bu yaşına kadar Türkçe öğretemeyen bu devlet değil mi ya? Ha? Arkadaşlar, şimdi devletin resmi dili, eğitim dili belli. Türkçe, orası tartışılmaz. Ama benim anam da tek kelime Türkçe bilmiyor olabilirdi. Ne yapacaktık o zaman ha? Ben anama anam diyemeyecek miydim anladığı dilde ha? Anam beni kendi dilinde bağrına basamayacak mıydı ya? Beyler, yarım doktor hastayı canından eder. Bu devleti siz korumayın. Devlete bir iyilik yapın, bu devleti siz korumayın.
Nasılsın oğul, iyi misin?
İyiyim ana. Sen nasılsın?
Konuş aslanım konuş. Ananın dilinde rahat rahat konuş. Nasılsın anam? İyi misin?
Nasılsın oğul, iyi misin?
Hep böyle mi bu?
He, böyle.
Tanıdığım en tehlikeli adam. Daha tehlikelisini görmedim. Bu herifi ortadan kaldırmak lazım. Ali Maruf Bey'le konuşsunlar. Kaldırın bu herifi.
He.
Fazla bekletmeyin.
Yarın bir tören olacak köyde. Temel atma töreni.
He, iyi işte. Fırsat ayağına gelmiş, ne güzel.
Hallederim.